Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı şeyden oynuyoruz. Hayatta kalma oynuyoruz. Size baktığım için şu an bayağı bir kötü gidebiliyorum. <laughs> Yani hiçbir şey yapılmıyor bunu böyle. Bak, çıkın. Şimdi arkadaşlar çok bekletmeden oyuna başlayacağım. Arkaya bir, yalnız bilmeyenler için videoya giriyorsunuz ve üçüncü şahıs önden değil de arkadan yaparsanız böyle böyle olur yani. Size bilmeyenler için söyleyeyim. Ben şu anlık üç şahıstan oynuyorum. Gel buraya, gel buraya. Gel. Yemeğimizi topladık. Neden vazgeçtim? Birinci şahıstan oynayacağım. Birinci şahıs. Nereden? Heh. Birinci şahıs girip e, ben biraz odun toplayacağım. Toplayalım. Ayrılık çıktı ama sevda falında. Açıyoruz. Kır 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 kır. Kır kır. Evet arkadaşlar, biraz odun topladım. Şimdi, şimdi hemen bunları oduna çeviriyoruz. Tabii ki bu Survivor sizinle oynamak için kurdum. Yani niye hepsini yaptıysam vazgeçtim. Yapaydım. Ama aslında şey yapabilirim ha. Aklıma bir şey geldi. Bu ne ya? Gratisin ne işi var bende? Gratis? Yok, yanlış demişim. Gratis de yok. Oha lan, güneş battı neredeyse. Acaba biz burada olduğumuz için mi güneş batıyor gibi geliyor ya? Yo, yemin ederim güneş batıyormuş. Hemen gidip biraz koyun alalım. Gel lan buraya koyun. Koyunlar yok. Ha. Bir de yağmur yağıyor üstüne, sağ olsun. Koyun gel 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 gel. Seni hemen öldürmem lazım.
Kömür var orada. Buraya falan yapıyor. Kankası da var. Lan. Hop. Gel. Gel. Lan kaç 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 kaç. Kendine uzak bir yere, yüksek bir yere yap. Ya yukarı atmadım, aşağıya mı atayım? Tamam. Ya yakınımda değil, üç yüz kilometre uzağımda. Galiba bunlarla yüzleşmem lazım. Değil ya. Gel gel. Gel. Orada ahali olup beni mi öldürüyorsunuz? Hepinizi öldürürüm. Hepinizi öldürecek gücüm var lan. Creeper var ya aşağıda da. Vallahi Creeper geliyor, kaç. Lan koyun, koru beni. Koyundan ne yapabilir ya koyun Creeper'ı? Creeper bir şeyler yapar. Lan ben de niye koyamıyorum diyorum. Birkaç tane odun kırmam lazım.
Şimdi hemen yukarı çıkacağım. Olabildiğince yukarıya çıktım artık. Hiçbir canavar ulaşamazsın yani. Şu geceyi atlattık. <laughs> Oğlum aşağıda bebek zombi var. Neyse öldü. Etrafta örümcekler falan da var ama. Dikkatli olmalıyım yani o yüzden. Şöyle yakınlarda bir yerlerde bir tane yer vardı. Burada değil. Lan örümcek, ben sana vuracağım. Al işte vurmayacaktım, bana ne? Öldüm boş boşuna. En iyisi kendi evimi buraya kurmalım. Ben buraları bayağı sevdim. Buraya kuracağım evimi. Tam da buraya. Şöyle kurayım. Şöyle etrafa da yayayım ama bu sayede çoğalırlar. Biraz aralıkla ekeyim ki. Daha doğrusu ben taş topladım ama kendime bir tane mağara yaptım. O yüzden burayı seçtim. Burayı seçtim. Aa, dur lan, aklıma bir şey daha geldi. Ben niye koyamıyorum ben? Ben de diyorum niye koyamıyorum?
Şimdi benim taşım vardı zaten. Var. Şuradan azıcık odun toplayayım. Ya da şu yakınımdan. Toplayamayacağım galiba. La bebek kaplumbağa var burada. Gel buraya. Lan. Lan ananın yanına git. Ananın yanına git. Ananın yanına. Ananın yanına gideceksin. Gel. Lan şimdi annesinin yanına da gidemeyecek bu. Hı, zaten bir blok kadar daha iyi zıplayamıyor. Anca zıplıyor. <laughs> Gördünüz mü? Git lan annenin yanına ya. Git annenin annesi al şu çocuğunu. Annesi bak gelir falan seni büyürse bak seni öldürür ha. O çok tehlikeli bir kaplumbağaya benziyor. Şöyle. dört çarpı dörtlük bir. Güzel yani şu an idarelik bir ev yapıyorum. Allah buna gül dizeyim veren milleti. Şunları. Bunu da buraya koy. Bura benim ormanım gibi olacağı için bunu keseceğim.
Şöyle biraz daha yer altına doğru yapalım. Buraya maden açıyorum. Kötü ama geliştireceğim sonuçta. Şurada bir nevi sığınak işte. Anlayın. Şöyle kare şekline getireyim. Özür dilerim arkadaşlar. Benim telefon iki saniyede falan kapanabiliyor yani. O yüzden hızlı olup oynamamam lazımdı. Tamam, burası da bir nevi sığınak işte. Bu ne lan? Onu nasıl becerdiniz? Yok. Ya oğlum ne anlatmaya çalışıyorsun? Taşlan bana. Vallahi garip şeyler diyor ama olsun. Hı.
Lan. Allah Allah, yarım saattir benimle neyle uğraştırıyor. Ya bunu niye koydum? Heh. Anam yemek pişirmedim ben. Yemek yap la azıcık bana. Açım. Bayağı açım. Yaparlar yemek. Ben de o zamana kadar odun kasacağım. Gün batmaya başladı. Lan tükürme yüzüme. Ana, zombi geliyor. Ve günde batmış zaten. Çabuk ol. Çünkü o zombi bizi yiyebilir. Beni yakıyor şerefsiz. Bunlardan birini öldürelim bakalım ne çıkacak. Gel abi. Öyle işte ya, bana ne? Ben ne yapayım sana? Anam biri ağaç olmuş.
Ama benim bunları almam lazım çünkü benim ben biliyorum bunları kıracağım çünkü ben diğer tarafı şey yapacağım. Diğer tarafı çiftliğim yapacağım. Tam kırıl kırıl kırıl. Ben Ben ne yaptım az önce de böyle bir şeyler çıkmaya başladı. Hanginiz büyürseniz artık. Ben şu, şu şeyleri de alayım da belki yakarım. Gene gitti, gördünüz mü? Ben bununla kırarım dedim. Şimdi gelelim. Buraya bir dağ gibi bir şey örelim.
Normal o kadar fazla şey dökülüyor ki. Ben burada o kadar ağaç katletmişim. Ya tamam hadi karar karar. Uğraştırma beni. Git bir sike. Ya ben ne demeye çalışıyorum anlamadım. Stek ee, neredeyse şey topladım. Odun. Şimdi gidip bir tane sandık yapacağım. Oğlum bu niye bu, bu ne kadar fazla odun çıktı? Oha. Yuh yani. İki tane sandık evet. Buraya koy. Buraya gereksiz eşyalarım. Bu gerekli dur. O droidmiş o. Bu ne ya, kapat şunu. Şunu yakarız belki diye almıştım. Şunlar dursun. Tamam. Şu an odunlar da dursun yani. Odunlar şu an benim işime yaramıyor. Ama bir stek alacağım çünkü burayı genişletmeye çalışacağım. Genişlettikten sonra zaten beğenilirse yani daha devamı gelir. Evim böyle oldu yani. Dur. Ya da şu kumları da kıralım. Buraya kırdık on üç tane. Bak.
Hmm, doğru. Bir tane almışım bir kere. Şimdi arkadaşlar o tarlayı da yapacağım. Sonra video bitecek. Ya da tarlayı bir sonraki bölüme bırakalım. Ben biraz ot toplayayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Bulunmaktayız. Abone olun. Like atın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.